Evet hocam.
Kimin oyuncağısın? Kimin aparatısın? Kimsin sen?
Sen kime hizmet ediyorsun?
Seni oraya kim oturtuyor?
Durdurun onu. Haluk. Sana dedim ki siz hepiniz ben tek dedim, cevap yok. Sen kimsin lan? Ona buna oturduğun yerden siz kimsiniz? Sen kimsin lan? Konyaspor küme düşerse ne olacakmış? Ulan Hatayspor'a daha ligin ilk maçında ofsayttan gol attınız. Hatayspor küme düşüyor. Vicdan azabı çekiyor musunuz? İstanbulspor maçında adamların ikinci golü iptal olup döndünüz geldiniz penaltıdan golü attınız. Adamlar küme düştü. Vicdan azabı çekiyor musunuz? Karagümrük maçında Barış Alper'in penaltısı verilmedi. Yaptığı faulde Karagümrük'e yani lehine penaltı verilmedi. Karagümrük küme düştü. Hiç sordun mu o gün? Siz kimsiniz lan diye. Karagümrük küme düşerse ne olur diye. İstanbulspor küme düşerse ne olur diye. Batshuayi'nin ofsayttan attığı golde. Hiç sordun mu Hatayspor küme düşerse ne olur diye. İşiniz gücünüz algı. Zannediyorsunuz ki millet bu işleri bilmiyor. Bu işte ne biliyor musun? Hani derler ya Yavuz hırsız ev sahibini baskın çıkarmış. Bunlar bu.
Sesini yükselten kendisini haklı sanıyor.
Bunlar bu.
Evet hocam.
Kimin oyuncağısın? Kimin aparatısın? Kimsin sen?
Sen kime hizmet ediyorsun?
Seni oraya kim oturtuyor?
Durdurun onu. Haluk. Sana dedim ki siz hepiniz ben tek dedim, cevap yok. Sen kimsin lan? Ona buna oturduğun yerden siz kimsiniz? Sen kimsin lan? Konyaspor küme düşerse ne olacakmış? Ulan Hatayspor'a daha ligin ilk maçında ofsayttan gol attınız. Hatayspor küme düşüyor. Vicdan azabı çekiyor musunuz? İstanbulspor maçında adamların ikinci golü iptal olup döndünüz geldiniz penaltıdan golü attınız. Adamlar küme düştü. Vicdan azabı çekiyor musunuz? Karagümrük maçında Barış Alper'in penaltısı verilmedi. Yaptığı faulde Karagümrük'e yani lehine penaltı verilmedi. Karagümrük küme düştü. Hiç sordun mu o gün? Siz kimsiniz lan diye. Karagümrük küme düşerse ne olur diye. İstanbulspor küme düşerse ne olur diye. Batshuayi'nin ofsayttan attığı golde. Hiç sordun mu Hatayspor küme düşerse ne olur diye. İşiniz gücünüz algı. Zannediyorsunuz ki millet bu işleri bilmiyor. Bu işte ne biliyor musun? Hani derler ya Yavuz hırsız ev sahibini baskın çıkarmış. Bunlar bu.
Sesini yükselten kendisini haklı sanıyor.
Bunlar bu.